Hepinize merhaba arkadaş. Bugün Five Nights at Freddy oynuyoruz.
İçeride
Hemen hemen başlayalım. Start new game.
Örtüsünü kim yere attı benim aşkımı?
Sus. Sus. Freddy Fazbear. Oh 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 oh. Neyse. Arkadaşlar bu arada like at. Ben, ben niye ışığı açtım? Lan. Arkadaşlar bu arada ilk kez şey yapıyorum ya. Açılsın seni. Durun arkadaşlar. Şu kamerayı kapatayım. Bakın şuradaydı gördüyseniz. Neyse. Siz tatlı yaratıklara bir bakayım. Tamam. Yok. Hiçbir şey. Foxy daha şimdi uyanmaz. Rahatız. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Sohbet edelim. Bismillah. Ne yapıyorsunuz? Keyifler iyi mi? Tatil nasıl geçiyor? Okul başlıyor sekiz Eylül'de. Eee. Tamam. Bir şey yok.
Arkadaşlar dizimizi izlemeyi kesinlikle unutmayın.
Başlıyor. Evet. Oyunumuza hacker girdiği için Brookhaven dizimizi devam ettiremedik.
Ama e, birkaç gün sonra devam ettirmeyi düşünüyoruz değil mi abi?
Brookhaven değil de Livetopia.
Ama
Hadi hop ipucuyu verdim. Livetopia.
Evet arkadaşlar devam edeceğiz çünkü oyuna hackerlar bastı. Ben oynayamayacağım.
Evet, yedi Ağustos'ta. Arkadaşlar şurada şöyle bir arkadaş var. Kameraya çıkabiliyor mu? Bakın şu. Bana şöyle şöyle hareketler yapıyor.
Sen yapıyorsun onu. Tamam tamam gel gel çocuğum gel.
Ya çık çık videodayım.
Çocuğum geç şuraya.
Oğlum Foxy uyandı mı lan yoksa
Sen geç sen geç. Evet. Tam olarak
Şu anda iyiyiz. Foxy falan uyanmamış.
ee, şarjda seksen beş.
Evet, yani uyanmamış, hareket etmiyor.
G R T N T
Evet, güzel gidiyor.
Şunlar arkadaşlarım, kuzenlerimden dolayı manifestçi oldum arkadaşlar. Kuzenlerimden dolayı. Benim manifeste başladı.
Zamansızlık ilk başta sandım evi kalça.
Arkadaşlar bu arada Güldür Güldür Show açık.
Kalça.
Çat kapı gelirim bak ne oğlum
Ne oldu?
Ya biz.
modun düzelecek.
Modum düzelecek. Direksiyonu kırdım,
Kırdım
Arkadaşlar.
nefesim buna
nefesim buna tükenecek.
Işın tutacaktım size.
tükenecek. Nasıl bir durumdayım?
Ya sussanıza.
Çünkü ben yanındayım.
Sana çok önce Fairy Snap Snap.
Ritmin orta.
Ya sussanıza.
Zamansızlık git
Arkadaşlar ışın sizi.
Sus çocuğum, sus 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 sus.
boşta. Sandım şimdi akşam. Hisset.
O şarkı söylüyor.
Sen de az önce söyledin ama ben gibi.
Bir dakika. Ben bir adam kimse gelmiyor.
Arkadaşlar bakın.
Oğlum Chica yemek mi yapıyor? Chica burada zaten.
Chica.
Chica nerede lan?
Chica nerede?
Chica nerede?
Oğlum bu oyunda başka bir canavar mı var? Oğlum buradan niye sesler geliyor? Korkmaya başladım. Necati ben korkuyorum.
<laughs>
Hadi ayağımı çek.
Oo.
Necati ben korkuyorum. Ne yapıyorsun ya? Videonun içine.
Etmedim etmedim.
Tamam tamam etmediysen iyi. Etmediysen iyi. Bu arada onlar da beni izliyor.
Kalbi. Oyun.
Şu anda isim yok kameralara çıkmalarına.
Aynen kimse yoktur.
Normal
Bak bak.
Çıkmak istemiyorum.
Heh.
çıkmak istemiyorlar.
Şimdi ben hangisini alayım?
Onlar da şu tarafta hemen.
Hatta elimi göstereyim. Da.
Evet elin. Niye elin?
Birisi çıkabiliyor ama. Ne oldu?
Lakarsın. Bu nerede?
Bu çıkmıyorlar.
Aa. Eyuh hemen buraya gelmişsindir.
Şurada adam mı var?
Ben arada.
Orayı kapat.
Dur. Ben korkmaya başladım ha. Nerede lan bu?
Arkadaşlar ilk defa oynuyor bu arada.
Aynen aynen.
<laughs>
Aynen çok ilk defa oynuyorum çok.
Evet arkadaşlar bir kez bile
Şaka.
Ya bir çık.
oynamadım.
Şaka yapıyorum. Şaka. Şaka.
Buna şaka yap.
Oha iki B'de lan.
İki bir.
Ki ben nerede?
Şu tarafta hemen.
Hı.
Arkadaşlar şu tarafta mouse okunu görüyorsunuzdur. Şu tarafta hemen.
Kuzeninin mouse'unu kullanıyor.
Veya benim de olabilir belki.
Aynen kanka. Aynen kanka.
Belki.
Sus.
Ya susun.
Belki.
Susun be.
Kuzenin mouse'unu kullanıyor.
Ne oldu burada?
Canikolar. Canikolar tavşanişko kaçtı mı?
Anam.
Ne yapıyorsun?
Canikolar tavşanişko kaçtı mı?
Ya.
Tavşanişko.
Bacağıma oturma o zaman.
Allah kahretsin, Foxy koşacak. Foxy koşacak.
Uyutun Ne ne?
Vallahi Foxy, Foxy koşacak.
Tıpış tıpış.
Buradan biz de korku yükleyebiliriz.
Ha, en korkunç oyunu yükleyelim bence.
Lan Chica da çıkmış.
Hangisi?
Chica ne ara çıktı?
En korkunç oyun yazalım.
Karşı Foxy koşacağım ne ya?
En korkunç oyun. Sekiz
Gözler.
Gözler.
Gözler eklesene.
Bunlar da oyun arıyor burada.
Bakacağım.
Neyse.
Benimkinin şarjı derdi.
Şarjı bitiyor.
Diyor diyor.
Birisi burada, birisi burada. Kim o?
Paralı değil sanki.
Kim o? Kim o? Kim o?
Yüklü yazıyor. Paralı değil de.
Ama güzel bir oyuna benziyor.
Lan oyundan çıktım.
Bence değil abi.
Seyfo senin oynadığın ad- oyunun adı ne?
Five Nights at Freddy.
Five'a baksana. Five Nights at Freddy.
Dur. Fu
Fre FNAF'da yazabilirsiniz direkt.
FNAF.
FNAF.
Oğlum Foxy çıkıyor, ben ne
FNAF ne ya?
Dur.
yapacağım? Ben Chica burada.
FNAF.
Oğlum bu
Ah!
FNAF.
tavşan niye ikide bir yok oluyor?
FNAF.
FNAF.
Ya sabır.
Oğlum yazabilirsiniz siz FNAF'ı. Okuma yazmanız yok mu?
FNAF.
Ya ben...
Okuma yazmanız yok mu sizin?
Ya durun!
Yazabilirsiniz.
Oku Freddy.
Oku Freddy. Bu ne?
E paralı değil.
Kadri şekli.
Siz yanlışı bakmışsınız.
on sekiz liraymış bu. Bu da on dokuz lira.
Chica buradaysa, Chica oradaysa.
Paralı değilmiş lan. on sekiz lira. on sekiz bin lira.
Oğlum Chica dört B'de.
Bu nasıl?
Bizde neden on sekiz bin lira yazıyor?
Kapıyı kapat, Chica dört B'de.
Bizde bin lira yazıyor. Araba okuyacağım oynuyor ya. Bacağını kaldırmaya çalışıyorum arkadaşlar.
yirmi yirmi lira.
Bu arada sizden like istiyor.
Buramaz ya.
Değil mi?
Fark edemem.
Bu arada arkadaşlar her arkadaş çıkıyor da bakın. Şu niye çıkmıyor diyorsanız o şarjımız bittiğinde çıkıyor diyecektim.
Aa, bu da hangisi?
Ne?
Bak. Aa, bu, bu da paralı.
O da paralı. O da paralı.
Ama daha paralı.
Daha fazla.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bitiyor. Oo.
Bu ne lan? Korku oyunu mu?
Korku oyunu gibi bir şey.
Aa.
Bitiyor. Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Şarjım bitiyor. Bitti. Bitti.
Aa! Bit lan! Oğlum bit ilk gece.
Şarjın kaç?
Parkta korkunç sohbet dabbe.
Bir. Ee,
Korkunç sohbet dabbe.
Son saniye. Şarjım bittiğinde.
onu yüklesene. Yükle onu.
Ya sen de yükle.
Şarjım bittiğinde direkt.
Bak korkunç sohbet
İşte bu. Bir anda gittim zannettim.
hikayeleri.
Bir anda gittim zannettim.
Çabuk yükle.
Tamam.
Sen de yükle.
Burada hayvan gibi hızlı koşuyorlar.
Gel benim oturalım.
Ben başka bir oyun biliyorum. Ben
Tamam. Bunlar da burada.
YouTube kanalı adı vermeyeyim. Şimdi herkes oradan bakacak. YouTube kanalının adını vermiyorum. Ama bir oyun işte. O oyunda
Acayip iyi.
Durun arkadaşlar, şunu kapatayım.
ben başka bir oyun biliyorum.
Kapatılmıyor.
Abi
Arkadaşlar ne oluyor? Dur facecam'den çıkayım.
Oyunun adını söyle, seninkini de yükleyeyim ben sonra.
Hı.
Sohbet edebilirim.
Ama bunlar çok hızlı geliyor. Aha. Ben ne dedim? Bir de değil bu.
Arkadaşlar bize açtı. Böyle devam edeceğiz. Gerçekten bir şey mi izleyeceksin sadece?
Bu nerede? Nerede? Aa. Aa. Korkmaya başladım. Korkmaya başladım. Aa. Oğlum nerede bu? Civcika nerede? Civcika nerede? iki B'de. iki B'de inanabiliyor musunuz? İnanabiliyor musunuz? Çabuk çıkar ya. Yoksa yok. Abi git git. Git Allah'ım.
Bu, buradan bir şey Buradan bir şey
Allah'ım. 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 Bir hadi bakayım, birisi daha gitmiş mi? Yok. Foxy'ye bakalım. Foxy'de yok. Tamam. Sadece tavşancık oynamış. Oynamış.
Kalp.
Tavşancık oynamış. Oh.
Bir şey yapamıyorum.
Ben Foxy'yi tam yanım... Ay Foxy diyorum. Şu tavşanı tam ya dibimde hissediyorum abi. Dibimde hissediyorum. Burada burada burada. Gel gel git. Tamam. Git git git. İki adamı iki adamı. Evet. Sıfırlandı mı bu? Bir B'dedir ya.
Böyle şey yapmıyorsundur değil mi tavşancık? Değil mi tavşancık? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Ağzıma sıçacağım. Bu nerede? Ha? Ayşer.
Freddy'nin parasız olmuyor mu?
Freddy'nin parasızı yok ki Erva.
Belki çıkar.
Belki çıkar diyor. A P K'dan yüklersen tabi çıkar. A P K'dan yüklersen çıkar.
Aynısını buldum ve bedava. Bedava bak.
Durun arkadaşlar.
Bak bu. Bak bedava. Bedava. Bak.
Nasıl bedava? Tamam yükleyeceksen yükle.
Arkadaşlar bedava Freddy buldum ve aynısı.
Hoppa. Arkadaşlar bedavaya gerçek Fred bulduğunu zannediyor. Hmm, Foxy çıkmaya başlamış. Foxy. Foxy canım arkadaşım. Canım arkadaşım çıkma. Umut taşım burada mı gidiyor? Arkadaşlar, arkadaşlar.
Parasız olmayan.
Oğlum bir dakika, şarjımız bittiğinde Freddy geliyor arkadaşlar. Şu anda gelme göreceğiz o arkadaşı. İnşallah görmeyiz. O Freddy şey bir anda gelecek ya. Arkadaşlar ben Foxy'nin jumpscare'ını çok görmek istiyorum.
Ben de video çekeyim mi?
Tamam.
Bedavaya girdik. Bedavaya girdik.
Arkadaşlar bu nerede? Nerede bu?
Tamam mı?
Hmm, bir dakika. Drink Arena. Best Case.
Ne sizden bahsediler?
Bastı aldım lan. Arkadaşlar göreceğiz o arkadaşı. Göreceğiz. Göreceğiz. İnşallah görmeyiz. İnşallah, inşallah. Ama Foxy çıkmak üzere. Ben ne diyorum?
Hmm. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Freddy geliyor. Arkadaşlar gidip üçüncü geceye kadar kalırsak çüştür. Arkadaşlar bu tamam, kek pişiriyormuş. Yemekler şarjım yüzde beş. Aa. Arkadaşlar Freddy arkadaş geliyor. İşte. Geliyor bak, şuradan çıkacak. Korkmuyorum artık. Evet. Ah! Korktuğumu zannetmeyin.
Değil.
Ee.
Ki
O zaman bitti. Biz de videomuzu bitirelim. Aşağıdan like butonunu bam bam diye kırmayı unutmayın.
Nerede yok?
Abone de olun.
Nerede yok?
Ve görüşürüz. Rapapapam. Bombamı. Pam.